Bak bir ses var Ahmet içeride.
Aynen.
Kimse var mı? Paranormal Aziz Ahmet'ten sevgiler, selamlar. Kıymetli dostlar, biliyorsunuz bu tüneli. Çok olaylı, sıkıntılı bir yer. Cinlerle dolu bir yer. Her seferinde tekrar tekrar gelen cinler oluyor. Gerekse rahmani, gerekse kötü niyetli cinler. Burada en son Berfo'yu mu yapmıştık Ahmet?
En son Berfo'yu.
Evet, Berfo'yu çağırmıştık.
Evet.
Ve Berfo'yu çok görmek isteyen dostlarımız var. Biz de onu özledik. Boyut kapısını aralayıp boyutun içerisini sizlere göstereceğiz inşallah birazdan. Çünkü Berfo geldiği zaman yoruluyor Ahmet.
Doğru.
O bu dünyanın atmosferinden, bu ambiyansta, enerjiden o da sanki nefesini tutmuş gibi, bir insan nasıl nefesini tutunca sıkıntı yaşarsa onlar da o şekilde. Davetini yapalım Ahmet. Boyut kapısını da Allah'ın izniyle içeride ne var ne yok hep birlikte göreceğiz birazdan.
Zaten tüneller cinlerin mekanıdır. Böyle boş. Cinler boş yeri sever. Doğru mu Aziz?
Kesinlikle.
Yani burası da cinlerin adeta meskeni Aziz.
Evet.
Bak her taraf örümcek ağları. Hani örümcek ağları da sıkıntılıdır.
Örümcek ağı olan evleri temizleyin arkadaşlar. Örümcek ağları olan yerlerde sıkıntı illaki yaşanır. Gerekse pirabuk cinleri, gerekse netekinler oraya gelirler. İsterse yeni ev olsun. Orayı böyle muhafaza etmek lazım, temizlemek lazım ki pirabuklar ya da netekinler ya da diğer cinler gelmesinler diye.
Şunu da bir küçük bir bilgi olarak söyleyeyim. Cinler küçük deliklere bile girebiliyorlar arkadaşlar. Mesela tırnak araları pis olursa küçük çivi deliğine bile cin girir hemen hemen. Hani bunu söylememin sebebi temiz olmak lazım. Temizlemek lazım her tarafı. Aziz. Maşallah.
Çok sıkıntılı bir yer arkadaşlar burası gerçekten.
Bir de yağmur yağarsa buradan çıkamayız Aziz. Yağmur yağar.
Buranın öyle bir özelliği de var. Biraz yağmur yağarsa eğer direkt şu boyda, bakın birazdan gösteririm, çamurlu su akıyor buradan. Çıkmak imkansız. Öyle bir şey hissedersen direkt koşalım Ahmet.
Öyle bir şey olursa kış ayındayız.
Evet, havalar bazen kapanıyor, bazen şey oluyor, belli olmuyor yani.
Boyut açacağız boyutu inşallah kısmet olursa Berfo'yu göreceğiz.
Berfo'nun davetini yapacağız inşallah. Bu zor bir olaydır arkadaşlar. Basit gibi görünebilir. Yılların birikimi var. Ben de Ahmet de uzun uğraşlar sonucu bu tarz şeyleri yapıyoruz. Ve kesinlikle denemenizi tavsiye etmiyoruz. Çünkü irili ufaklı kötü niyetli cinler yapışabilir. Allah muhafaza, tehlikeli işler. Fazla vakit kaybetmeden ilerleyelim.
Geçelim.
Yolumuz uzun. Biraz daha ileriye gideceğiz. Çünkü burası biraz kapı ağzı gibi kalıyor. İlerleyelim Ahmet.
Bismillahirrahmanirrahim. Her an her şey çıkabilir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimse var mı?
Kimse var mı? Kan var.
Bir şey mi oldu?
Kan Aziz.
Kan mı?
Evet, bak şuralarda da var yerlerde kan.
Burada bir şey yaşanmış Ahmet.
Evet. Aziz burada bir sıkıntı olmuş. Görünüyor mu bilmiyorum ama şu tarafa doğru.
Evet bakın arkadaşlar, bunlar bir kan lekeleri Ahmet.
Bak burada var, şurada var. Şurada bir sürükleme bir olay olmuş Aziz. Sürüklenmiş sanki.
Burada arkadaşlar daha önce Madde bağımlılarını cinler çarpmıştı. Hatırlıyor musun Ahmet?
Evet, burada 3-4 kişi madde kullanmışlar. Maalesef çarpılmışlar. Biz gittik. Bizzat ben gördüm. Çok fena bir şekilde bunlar madde içtikleri zaman cinler daha beter bunlara musallat olurlar. Çok severler cinler. Gerçekten işler acısıydı. İçim parçalandı. Kendi gördüm. Kendi gözümle gördüm. Yani Allah muhafaza. Burada iki defa olay olmuş Aziz. Bu şunlar değil mi Aziz?
Şu çok ilginç gerçekten. Evet.
Bak Aziz, görünmeye başladılar abi. Bismillahirrahmanirrahim. Işık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Işığı gösterdiğim zaman yavaş yavaş.
Dikkatli ol. Kimse var mı? Bak.
Sesi duydun mu Aziz?
Evet. Tekrar durmuşlar bence.
Kimse var mı?
Aynen, arada arkaya da tut.
Bir enerji var Aziz burada.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu ne Aziz?
La ilahe illallah. Şunlar. Örümcek ağları.
Şu boruyu takan adam boruyu takarken ensesinden biri üflemiş Aziz. Boruyu takan kişiyle biz daha önceden irtibata geçtik.
Biz buraya geçen sene miydi Ahmet gelmiştik değil mi?
Geçen sene geldik, zaten ihbar üzerine buraya geldik biz.
Öyle burayı keşfettik aynen.
Adam burada oturmuş, çömelmiş, boruyu tamir ederken ensesinden sıcak bir nefes üflemiş. Adam korkmuş yani. Sabah kabus görmüş, ateşlenmiş, yataktan kalkamamış adam. Biz sonradan gittik tedavisine ama zor iyileşti Aziz, hatırlarsan.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Zaten öyle gelmiştik buraya.
Burada bir şeyler var Aziz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burayı iyi sanki Ahmet. Ne dersin?
Biraz daha aşağı doğru gidebiliriz.
Gidelim mi biraz daha? Sesi duydun mu?
Duydum. İnşallah kamera almıştır.
Şuradan geldi Ahmet ses. Arkamızdan. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir tutsana Ahmet.
Şunu önce bir alayım az.
Bak sese bak. Kimsin sen? Çok değişik bir omurdanma sesi geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kim var orada? Neyse Ahmet. İlerleyelim biraz daha.
Ne kadar tünelin derinliğine gidersek davet o kadar kolaylaşır. Cinler burada yoğunlaşmış bence. Yavaş az. Bismillahirrahmanirrahim.
Burada bence başlayalım Ahmet.
Bence de. Bura güzel.
Evet.
Bismillah.
Gel Ahmet. Gel bana yardım et sen de. Şimdi Davete başlayacağım. İnşallah sorunsuz bir şekilde birileri saldırmadan, cinlerin saldırısına uğramadan çek. Berfo'yla konuşuruz inşallah.
İnşallah Aziz.
Evet.
Arka tarafta orayı da kontrol etmek lazım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ahmet, arka tarafı kontrol et.
Tamam.
Duanı oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de davete başlıyorum. Vakit kaybetmeyelim fazla.
Bismillah.
Dikkatli ol ama.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şeyler hissediyor musun Ahmet?
Çok fena bir enerji var Aziz. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
La ilahe illallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Benim korkum şu arkadan inşallah bir şeyler gelmez.
Şuraya da bakmak lazım.
Evet, şöyle bir bak arkalara. İstersen açık kalsın arkaya doğru Ahmet, bir tane ışık.
Bence de.
Evet, onu açık tut. Arkada öyle dursun. En azından ışıktan etkilenip gelmez.
Bismillahirrahmanirrahim.
Boyuta zarar vermesin. Kapat ya da istersen.
Bence de.
Evet, birazdan Berfo gelecek inşallah. Boyut kapısı açılacak. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Açılıyor kapı.
Maşallah.
Evet arkadaşlar, içeriye giremiyoruz çünkü görüntü çok bozuluyor. Bu şekilde en azından içeride ne var ne yok size göstermek istedik bir nevi. Bakın, içerisi cinler aleminden küçük bir kare bu. İnşallah oraları sizlere göstereceğiz arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah size göstereceğiz orayı. Bismillahirrahmanirrahim.
Aziz ben istersen.
Evet.
Arkayı kontrol edeyim mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Bakın içerinin görüntüsü arkadaşlar.
Vay vay.
Arkadan benim gözüm arkada.
Aziz bir arkaya bakayım ben istersen.
Yok, kıpırdama Ahmet. Tehlikeli şu an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kıpırdarsan tehlikeli. Bak geliyor, Berfo geliyor. Berfo geliyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Berfo.
Evet.
Vay vay vay.
Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Aleykümselam.
Nasılsın Berfo? Allah razı olsun, sizleri gördüm daha iyi oldum diyor bak Ahmet.
Maşallah.
Biz de seni gördüğümüzde çok sevindik Berfo. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Allah sizden razı olsun, her şey yolunda dedi. Bu arada Berfo Türkçe anlıyor ama Kürtçe konuşuyor arkadaşlar. Biz de Kürtçe anlıyoruz, Türkçe konuşuyoruz onunla. Bu şekilde anlaşıyoruz. Berfo bir Türkmen asıllı Kürt. Türkmendir aslında Berfo.
Türkmen.
<clears throat> Evet.
Maşallah. Vay be.
Kürtçe konuşan bir Türkmen.
Evet.
Türkçesi hiç yok Berfo'nun. Burası Kaşmera'nın bulunduğu yere yakın bir yer. Kaşmera nasıl Berfo? İyi mi? Aranız nasıl Berfo Kaşmera'yla? Allah ondan binlerce kez razı olsun diyor. Çok iyi diyor.
Vay be.
Seni çok özledik Berfo. Daha önce mezarlıkta bilmiyorduk meseleyi. Keşke daha önceden sana yardım edebilseydik. Olsun, her şeyde vardır bir hayır diyor. Ahmet, sen bir şeyler soracaktın Berfo'ya.
Berfo, sana orada iyi davranıyorlar mı?
Çok şükür hiçbir sorunum yok diyor.
Maşallah.
Allah senden razı olsun Berfo. Senin son durumunu görmek istedik aslında. Sağlığın, sıhhatin yerinde mi? Elhamdülillah diyor. Orucumu tutuyorum. İbadetlerimi yapıyorum. Keyfime bakıyorum diyor.
Maşallah.
Ne güzel. Bir dergahta, Berfo'nun kaldığı yer bir dergah arkadaşlar. Orada kalıyor ve mümin cinlerden oluşan bir dergah.
Berfo bir bayandır. Bir bayan bir cin, bilmeyenler için.
Evet. Berfo bayan bir cin. İnsanların, cinlerin kaçırdığı bir insan aslında. Onların boyutunda yaşayan. Berfo, orada neler yiyip içiyorsun? Yediklerin sana dokunuyor mu? Memnun musun?
Elhamdülillah, şükürler olsun diyor. Aslında Türkçe bilseydi daha iyi anlaşırdık da bu şekilde o da fazla anlamıyor bizi. İçerinin görüntüsü bu şekilde arkadaşlar, bakın.
İçeriği görüyorsunuz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Şu arka tarafta da inşallah bir şeyler var gibi.
Bir şeyler var değil mi? Bak bir ses geliyor arkadan.
Dikkatli olmak lazım.
Bizden var mı bir istediğin Berfo? En çok da bunun için seni davet ettik. Bizden yapmamızı istediğin bir şey var mı? Her ne olursa. Canınızın sağlığını isterim. Çok iyiyim diyor ben.
Maşallah.
İnşallah daha iyi olursun Berfo.
Allah senden razı olsun inşallah.
Seni fazla tutmayalım Berfo. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Bizden bir istediğin olursa kaşmarayla haber gönderebilirsin, biliyorsun. Hiçbir isteğim yok, canınızın sağlığını isterim dedi. Güle güle Berfo.
Güle güle.
Burada kardeşlerim var, unutma sakın. Evet, boyut kapısı bakın arkadaşlar.
Maşallah.
İçerisi bu şekilde. Şu an istesek girebiliriz oraya. Ama kaşmaradan o iksiri içmeden içeri girmek çok tehlikeli. Gerçek manada tehlikeli Ahmet.
İnan ki
Geçen girdik boyut kapısı videomuzda sıkıntıyı yaşadık. Kapatalım kapıyı Ahmetciğim.
kapatalım.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kapı kapandı. Bismillahirrahmanirrahim. Şu arkadan gelen ses nedir acaba?
Alacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Kimse var mı orada? Biz burayı daha önce temizlemiştik arkadaşlar ama yine de
Üşüşmüşler.
evet, yine gelenler olmuş belli ki. Temkinli davranıyorlar çünkü her defasında kovduk onları. Kimseye zarar vermeseler yaşasınlar burada aslında. Bizlik bir sıkıntı yok. Ahmet'in az önce dediği gibi arkadaşlar, şu boruyu döşeyen bahçe sahibi var biraz ileride. Ona sıkıntı olmuş.
Arkadaşlar, Berfo'ya bir ihtiyacı var mı diye de aslında onu davet etmek istedik. Durumu iyi. Bir şikayeti yok.
Şükürler olsun.
Önemli olan da bu.
Cinler de arkadaşlar tıpkı insanlar gibi. Her şeyimiz aynı, her şeyimiz. Bu din cinlere, insanlara gelen bir dindir.
Evet.
Bizim yaşantımız nasılsa cinlerinki de aynı o şekilde. Eğer ölürsek, öbür dünyaya gidersek bu sefer cinleri biz göreceğiz, onlar bizi göremeyecek Aziz.
Evet.
İmtihandayız.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Allah sizden razı olsun. İyi ki varsınız arkadaşlar.
Hoşça kalın dostlar.
Hoşça kalın.